Evet çocuklar, Eymen'e bir kargo geldi. Deli gibi açıyor. Sabırsız. Ne geldi ne?
Herkes arabaları.
Hot Wheels. Hot Wheels arabaları gelmiş Eymen'e.
Baba açar mısın?
Niye sen açamıyor musun?
Evet, çok
Dur. Dur. Açıyorum, bekle.
alacağım.
Hı hı. Hadi aç kapağını.
Açıyorum. Bana yardım eder misiniz?
Niye sen de açamıyor musun?
Bunu açınca açılmıyor. Bunu adamlar yapmış bile.
Niye? Sen de aç.
Adam yapmış bunu.
Dur.
Çok hızlı yapmış. Hızlı hızlı.
Çocuklar görüyorsunuz değil mi? Hot Wheels'ı inanılmaz güzel. Bir dışına bakalım sana kaç tane arabası var.
3 tane var.
1, 2, 3, 4, 8, 12, 16, 20 tane araba var içinde.
Siyahda bir. Ha, buradan açılıyormuş. Bak. Bakın buradan.
Oradan mı çıkıyor? Buldu nereden açıldığını Eymen.
Ay.
Aa, 20 tane küçük araba Hot Wheels hem de hepsi de renk değiştiren arabalardan. Çok güzel. Ben çok seviyorum bu arabaları. Baksana Eymen. Mor var, gri var.
Anne.
Oo, turuncu renginde araba var, bakar mısın? Beyaz Mustang'e var.
Sayı var bile.
Sarı var.
Renk.
Aa, şuna bak, yarış arabası.
Bakın. Renk.
Bunların hepsi de yarış arabası zaten.
Evet.
Hot Wheels serisi. Bir de bunların 4 tane büyüğü gelecek.
Evet. Yeterli mi?
Sevdin mi bu arabaları? Ha?
Evet.
Eymen.
Sen neden gelmemişsin?
Tırda gelecek.
Bak rengi rengi yarış arabası bu.
Onun adı ne?
Bunun adı mavi.
Bunların hepsi de Hot Wheels'ın arabası.
Benim. Evet benim.
Yani Hot Wheels markası mı bunların hepsi de? Eymen çok sevindi. Bir sürü Hot Wheels arabası oldu Eymen'in. Artık bunları, bir de bunların tır şeyi var. Tırı var. Üzerine koyup taşıma tırı. O tırın üzerine koyup taşıyacak bunları Eymen. Ama çok güzel araba bunlar hepsi de. Çok kaliteli. Hot Wheels serisi. Jeep'i var. Yarış arabası var. Yarış arabası nerede? Bak orada turuncu olan var.
Turuncu var.
Şu turuncu olan var ya şu. Bir de burada var.
Turuncu. Evet.
Bu da Örümcek adam elbisesini giy. Hot Wheels arabalarını da şeyin içine koy Eymen, tırına. Aa, Örümcek adam Hot Wheels'larını tırına yükledi götürüyor. Aşağıda parkta oynarız, olur mu?
Hastaneyeceğiz.
Evet, parkta oynayacağız.
Hastalık gitsin biraz.
<laughs>
Hastalık! Hastalık git!
Annem mi dedi?
Evet, hayır.
Kim dedi?
Bir tane hastayız.
Hastalık gitsin parka gideceğiz diyor. Şimdi parka gidemeyiz diyor. Eymen.
Bakma bu sayı. Hasta sayı.
Sarı şunlar Eymen'cim.
3 tane.
3 tane sarı var bak. 1, 2, 3.
2,
3 tane sarı var.
3 tane. Şimdi videoyu kapat.
Aa, dur, dur, dur. Bir bakalım arabalarına. Elini çeker misin? Rica etsem. Vay. Şuna bakar mısın? Çok güzel.
Bak sayı.
Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Ne kadar güzel arabalar bunlar.
3 tane var bak.
Yarış arabaları burada.
Adam bak bunlar 3 tane araba.
Onlar ne ki? Onlar 2 tane.
Bir tane mavi tane mor.
<laughs> Mor ve yeşil burası. Bu mor, bu da yeşil.
Ne? Ne?
<laughs> İyi, güle güle kullan.
Hadi bir bakalım. Hadi onun gibi bakalım onun gibi.
Bak.
Hadi bir Yusuf'a bir hatlısına bakalım ona ya.
Hot Wheels'larımız burada bizim.
Yusuf bakalım. Hatlısına bakalım ona.
Evet, Yusuf Eymen diyor ki Yusuf Eymen'in Hot Wheels'larına bakalım mı diyor. Evet, Yusuf Eymen'in Hot Wheels'larına bir bakalım mı?
Yusuf Fatih Selim'in hatlısı vardı.
Onların da mı vardı?
Evet onun var.
Senin de var artık. Yusuf Eymen'in de artık Hot Wheels'ları var. Bunun rüyasını görüyordu Eymen. Her gün sipariş ver baba, sipariş ver baba. Hot Wheels alalım, Hot Wheels alalım diye ısrar ediyordu. Artık Yusuf Eymen'in de Hot Wheels'ları oldu.
Evet baba bana sipariş edecek.
Çok sevindi.
Bir sürü sipariş edecek.
Evet.
Bir sürü, bir sürü.
Bir sürü. Yusuf Eymen çok seviyor çünkü Hot Wheels'ları. Bir de bunların tırını alacağız Eymen'e. Hot Wheels'larını tırına yükleyip başka yerlere götürecek. Değil mi Eymen?
Evet.
Oh ne güzel. Oh. Beyaz araba. Şu gri, o mavi, beyaz. Bu da turuncuymuş.
Aman Allah'ım. Şuna bakar mısın? Sanki böyle uzay aracı gibi aynı. Şu sarılı olan. Değil mi? Şurada bir mavili olan var. Çok güzel araba o. Oo, jipine bak. Gri jip, üstü açık, arazi aracı 4x4. İyi, güle güle kullan Eymen'cim arabalarını. Bay bay.
Baba bir tane
Efendim oğlum? Güle güle.
Güle güle.
Kapatıyorum telefonu.
Kapat video.
Sen de güle güle diyebilirsin mesela.
Sen de güle güle. Sen de güle güle.
El sallayabilirsin mesela. El sallayabilir.
Hadi salla.
El salla. <laughs> Çocuklar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar.